Beşinci tema, bilim ve teknoloji. Kiraz'ın ilk icadı. Uçan İcatlar bu senenin en saygın bilim yarışmasıydı. Yarışacak icatların doğa dostu olması gerekiyordu. Kiraz'ın mucit dedesi aylar öncesinden projesini çizmişti. İcadı güneş ve rüzgar enerjisiyle kanat çırpan bir uçaktı. Kiraz ve kardeşi Kıvırcık da bu icat işine kendilerini çok kaptırmışlardı. Dedeleri garajda çalışırken onun yanından hiç ayrılmadılar. Dedelerini taklit ederek etraftan topladıkları parçalarla kendi icatlarını yapmaya çalışıyorlardı. Kiraz, ayakkabılarla yaptığı icadını dedesine gösterdi. "Dede, bak icadıma. Bu uçan bir ayakkabı. Altındaki yaylarla önce zıplayıp yükseliyorsun, sonra kenarlarından kanatlar çıkıyor ve seni uçuruyor," diye ışıldayan gözlerle açıkladı Kiraz. Dedesi bir süre icadı inceledi. Yüzünü buruşturarak, "Peki sen ondan çok daha ağırsan nasıl uçacaksın?" diye sordu. Kiraz birden ciddileşip icadına boş boş baktı. Dedesi hevesini kırmamak için Kiraz'ın yanına gelip anlatmaya başladı. Doğayı gözlemlemelisin. Bitkileri, rüzgarı, hayvanları gözlemle. Aslında aradığımız bütün cevaplar doğada. Öncelikle iyi bir gözlemci olman lazım. Sonra bulduğun cevapları amacına uygulayacaksın ve kendinden de bir yaratıcılık katacaksın. İşte icatlar böyle yapılır. Ertesi gün dedesinin icadının deneme uçuşunu yapmak için hep beraber evin yakınlarındaki tepeye çıktılar. Dedesi uzaktan kumandasıyla maketini çalıştırarak onu havalandırdı. Uçak bir süre havada bir kuş gibi süzüldü ama sonra sert bir rüzgar esince baş aşağı dönerek hızla yere çakılıverdi. Hepsinin yüzünde bir hayal kırıklığı belirdi. Dedesi başını kaşıyarak nerede yanlış yaptığını düşünmeye başladı. Bir şey hala eksikti ama o neydi? O gün dedesi bütün hesaplarını yeniden gözden geçirmeye başladı. Bu sırada Kiraz'la Kıvırcık da kendi icat çalışmalarına devam ediyorlardı. Kiraz, dedesinin ona öğrettiği gibi doğayı gözlemlemeye karar verdi. Önce bahçede bir Yusufçuk gördü.
Aynı bu böcek gibi dört kanatlı bir uçak yapabilirim, diye düşündü. Daha sonra iri bir çekirgeye rastladı. Çekirgenin güçlü eklemleriyle nasıl zıplayıp ta uzaklara ulaşabildiğine şahit oldu. Biraz da kuşları incelemeye karar verdi. Dürbünüyle etrafta uçan kuşların kanatlarını nasıl kullandıklarını gözlemledi. Bu sırada bir leylek bile gördü. Kiraz daha sonra ağaçtan düşen yaprakları seyretti. Rüzgar kimini bir uçak gibi uçuruyor, kimini de pervane gibi döndürerek hızla yere indiriyordu. Kiraz bütün gün süren araştırmalarının sonunda icadını gerçekleştirmek için bulabildiği kumaş, tel, yapıştırıcı, iğne, bant ne varsa her türlü alet edevatı toplamaya başladı. Günün sonunda ortaya uçan kaykaydan pervaneli şapkaya, zıplayan paraşütlü toplardan şemsiyeli uçan bisiklete kadar bir sürü farklı icat çıkmıştı. Ama maalesef hepsinin ortak bir sorunu vardı. Hiçbiri uçmuyordu. Kiraz sonunda çareyi dedesine gitmekle buldu. Dedesi garaj kapısını açar açmaz Kiraz ağlamaklı sesiyle yalvardı. "Dede, çok önemli bir sorunum var. İcatlarımın hiçbiri uçmuyor." Kiraz yaptığı maketleri dedesine tek tek gösterip anlatmaya başladı. Dedesi gülümseyerek Kiraz'ı yüreklendirmeye çalıştı. "Bence bütün fikirlerin çok güzel. Sadece gerekli olan bilimsel altyapı eksik. Onu da büyürken okulda öğreneceksin. Yeter ki denemekten vazgeçme." Fakat Kiraz ikna olmuşa benzemiyordu. "Ama ben de uçan icatlar yarışmasına katılmak istiyorum." O an dedesinin gözüne bir maketteki tüyler ilişti. Peki bu tüyler ne için? Aslında bu icadın fikrini Kiraz, Kıvırcık'tan almıştı. Onu taklit ederek kuş tüylerini kanatların üzerine takmıştı. "Bu uçan bir gemi. Üzerindeki kuş tüyleri onu daha yükseğe çıkarıyor," diye açıkladı Kiraz. Dedesi düşünceli düşünceli bir süre makete baktı. "Kuş tüyleri," diye mırıldandı. Kiraz'ın fikri kendi icadındaki sorunu çözebilirdi. Kiraz'a dönüp, "Senin kuş tüyleriyle yaptığın şu icadın var ya, onunla benim icadımı birleştirebiliriz," dedi. "Hem böylece yarışmaya sen de katılmış sayılırsın. Birlikten her zaman güç doğar. Ve kazanırsak kupa senin."
Kiraz bunu duyunca sevinçten havalara uçtu. Sonunda gerçek bir icadı olacaktı. İcatları tamamlandığında dedesiyle Kiraz deneme uçuşu için yine tepeye çıktılar. Uçak hareket ettikten bir süre sonra usulca havalandı. Güneş ışınlarıyla kanatlarını çırpan uçakları rüzgarın gücüyle havada kuş gibi süzülüyordu. Sonunda başarmışlardı. Ertesi gün dedesi eve kocaman bir kupayla döndü. Kupayı Kiraz'a uzattı. Söz verdiğim gibi bu kupa senin. Sen benim ilham perimsin. Kiraz kupayı alırken hem mutlu olmuş hem de biraz kızarmıştı. Çünkü Kıvırcık da onun ilham perisiydi. Kiraz o sırada her şeyden habersiz uçakla ilgilenmekte olan Kıvırcık'a baktı. Kupayı ona vermenin tam zamanı olduğunu düşündü. Bu kupa senin Kıvırcık. Dedem icadı için benden esinlendi, ben de senden esinlendim. Kuş tüyleri ilk senin fikrindi. O yüzden kupayı sen hak ediyorsun. Kıvırcık ağzı açık ablasını dinlerken minik elleriyle kendi boyundaki kupayı kavramaya çalıştı. Yüzünde şaşkınlıkla beraber kocaman bir gülücük belirdi. O gece Kiraz heyecandan bir türlü uyuyamadı. Gelecekte yapacağı icatların hayallerini kuruyordu. Çikolata üreten bir makine ve kendi kendini toplayan bir yatak yapmayı kafasına koydu. Belki uzaya giden bir araba bile yapabilirdi. İleride çok başarılı bir mucit olacaktı ve bütün dünya onun icatlarını kullanacaktı. Damla Ayzeren, Kiraz'ın İlk İcadı kısaltılmıştır.